Merhabalar merhabalar arkadaşlar. Tabii ki de ben geldim, böyle süslendim püslendim. Nereye gidiyorum? Eşimin e, amcasının e, nişanına gidiyoruz. Bir Erzurumlu düğününü göstereceğim size. İnşallah çok telif hakkı yemem, biliyorsunuz müzikten dolayı aşırı telif hakkı yiyorum. Ee, ben değil zaten, bütün herkes de aynı. Bu arada şurada kocaman bir sivilce çıkmış. Burada bir hainlik var. Bana resmen tuzak kuruldu ama ben yine de bunları takmıyorum. Bu şekilde giyindim ve gidelim. Evet, çıktık. Gidiyoruz. Bakalım gidelim. Kaynım evde. Ee, o yüzden sadece ben, Ali Asaf ve eşim gideceğiz bugün. Bugün Erdal, bugün tek çocukluyuz.
Evet.
Aşkım, bugün tek çocukluyuz aşkım.
Hocam.
Kaptan beni nereye götürüyorsun aşkım?
Hı?
Cam aç.
Camı açıyor. Bekle, arabayı çalıştırmadı.
Ne?
Bekle, arabayı çalıştır. Evet, bizim kombinler, ben simsiyahım. Ee, eşim de görüyorsunuz her zamanki gibi yakışıklı ve tatlı bir insancık. Saçını biraz düzelseydin, keşke fön çekseydin.
Hı.
Canım benim. sekiz dakika gösteriyor.
Burası zaten.
Ha, ben bilmiyordum. sekiz dakikaya oradayız. Evimize sekiz dakika uzaklıkta. Hadi gidelim. Bana bir araba öğret öğretmedin ya, yazıklar olsun.
Gerek yok ya, ben biliyorum yeter.
Ben o arabayı öğrenmeyecek miyim? Sir. Gidiyoruz. Şurada beş dakikamız kaldı. Şu an neredeyiz Erdal? Ardışlı'yı geçtik. Bak şu an neresi burası?
Ardışlı.
Ardışlı Akbatı'ya doğru, Esenkent'e doğru gidiyoruz. Ha, Esenkent'e doğru gidiyoruz. Evet, en zor yani şuraya park yeri bulmak için arkadaşlar her yer doluydu. Yaklaşık on dakika dolandık. Şimdi gidiyoruz. Bakalım Erzurum nişanları nasıl oluyor? Hadi gelin bakalım. Hadi Erdal. Sizin düğünleri de çekelim. Hep Korkmazların düğünü çekiliyordu. Biraz da Erzurum kabakların düğünü çekilsin. Erdal, bir şey soracağım. Şu an Esenkent Çarşısı'nın içerisine girdik. Davet salonu şuradaymış. Zaten şu an dans şarkısı çalıyor. Gitti, dans edemeyeceğiz. Neymiş? Amcalarım var. Onların yanında dans edemem. Ayıptır. Her şey ayıptır bunlarda. Her şey. Ne olmuş dans etsek yani? Bu terbiyesizlik veya saygısızlık değil ki. Bence. Neyse. Düğüne gazele, öyle bir güzele. Çok güzel şarkı ya. Gerçekten bu Ahmet Kaya'nın şarkısı çok güzel değil mi? Hadi gidelim. Bensiz han. Bana nasıl ihanet ettiniz? Şu topuklular beni mahvetti.
Ya insan karısını bekler. Karıcığım, ya beni beklemeden gitme. Şu an minik ve hassas kalbim.
İçin. Alkışlarınızla Bedrettin Bey'i davet ediyoruz. Evet, o güzel alkışlarınızla Bedrettin Bey'i de davet ediyoruz efendim. Bir havaya başlayacağız ama çocuklarımız şöyle lütfen kenarlara alalım değerli konuklar.
Evet. Şöyle göstereyim size de.
Kameraman arkadaşımız da çekim yapamıyor efendim.
Böyle içecekler falan geldi.
Evet, özellikle anons. Evet, halayla devam edeceğiz.
Evet. Ay evet, hiç kimse yok. Burada halay ediliyor ve ben bakın menümüzde bunlar var.
Diyorum, haydi hızlı lütfen size.
Bu şekilde. Erdal, sen zarfa ne yazdın canım benim? Evet, Erdal soy ismini değiştirse de soy ismini yine de yazmak zorunda kaldı. Nereye atıyoruz zarfı?
Bu vardı ya.
Ha.
Atarız kutuya sen.
Nereye atıyoruz? Sandık buraya. Hayırlı olsun. Erdal. Şimdi takı törenine geçtik. Evet, geline bakalım neler takıyorlar. Görelim.
Damat Bey'in ailesine büyük alkışlar efendim. Teşekkür ederiz.
Evet, şu an e, anne ve babanın takım merasimi bitti. Gördüğünüz gibi. Şimdi kim takacak bilmiyorum. Bilezik taktı ama akrabası. Annesi. Ha. Annesi bilezik taktı kızına. Evet. Arkadaş pastadan sonra çerez dağıtıldı. Biliyorsunuz ki Doğu bölgesinde çerez çok önemlidir.
Evet. H B S'nin takısı misafirlerimiz efendim.
O kadar kaliteli ki.
Kapının hemen girişinde zarflarımız mevcuttur.
Takı hala takılıyor. Biz zarflara koyduk takıları. İsimlerimizi yazıyoruz, zarflara koyduk. Hani takı süresi çok olmasın diye. Birazdan havaya başlanır. Aferin sana. Takı merasimi hala devam ediyor.
Geldiniz efendim. Çıkıyoruz, çok kısa uğurluyoruz. Çok kısa. Uğurluyoruz. Şimdi Azeri ve Türkçe halı isteğimiz var efendim. Kimsenin gönlü kırmasın. Hemen yirmi yedi ardından tekrar Türkçe halıya döneceğiz.
Şu an Cida oynanıyor. Cida, Cida. Biliyor musun? Ya kocam sabahtan beri bir oynamış, bir oynamış, öyle yorulmuş. Çok yoruldun değil mi? Kuzeni geldi. Şimdi ben kocamın yanına geçeyim. Bunlar hala oynuyor. Biraz oyna. Dur, çekemiyorum buradan, çekeceğim.
Şöyle bir elleri görmek istiyorum. Bütün eller.
Çarpı çarpı çarpı.
Korkma canım benim. Haydi lan çarpı. Ha, ha.
Ver, ver, ver.
Ali Asaf. Evet, şimdi düğünden çıktık. Zaten saat yedi buçukta geldik. Dokuz buçukta çıkıyoruz. Şimdi nerede? Orada bakın. Orada. Şimdi gideceğiz. Onlardan yan yana kadın ve erkeklerin görmesi biraz yasak. O yüzden gidiyoruz biz. Nereden gidiyoruz? Nereden? Ha, tamam. Onları çeksin, ben de buradan. Hadi vedalaşmalar yapılıyor. Evet, görüyorsunuz erkekler vedalaşmalarını yapıyor. Burada da büyüklerimiz, büyükler dışarıda bu şekilde oturuyor. Mu- Mulis amcamızın oğlu bu. Beni isteyen e, bir tane amca vardı. Onun oğluydu. Şimdi gideceğiz. Tamam. Evet, gidiyoruz. Ya senin boyu ne posta ne senin kucağın. Evet, Erdal bütün akrabalarıyla vedalaştı ve gidiyoruz. Zaten düğün sahibi erkek tarafıydı. Ya onlar Mardinliydi. Benim eşim tarafı da Erzurum Karayazılılar tarafıydı.
O yüzden bizim akrabalardan çok kişi yoktu ama iki tane takipçimle karşılaştım. Beni çok izliyorlarmış. İki tane takipçimle karşılaştım. Onlar da Erzurumluymuş. Bir ya bana selam veriyor. Ben de böyle böyle falan yapıyorum. Bir türlü anlayamadım. Sonra yanıma geldi, beni öptü. Selam verdi ama adını sormayı unuttum. Ona buradan çok çok selamlar olsun. Böyle yanıma da güzel küçük bir kız geldi. Çok tatlıydılar ikisi de. Çok teşekkür ederim. Şimdi evimizdeki kocaman nasıl park edilmesi gerektiğini öğreteceğim. Hocam sağdan gel hocam. Hocam yer var. Yer var. Girersin sen her türlü. Gel gel kocaman. Gel bak. Gel. Heh. Sağ yap, sağ yap, sol yap. Bak benim sayemde nasıl park edecek göreceksin şimdi, ben göstereyim de. Gel gel kocacığım, gel gel, sağ yap, sağ yap, sol yap. Sağ sağ. Evet evet çok iyi çok iyi. Gel gel gel. Gel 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 gel. Gel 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 gel.
Ötüyor da.
Hayır ötmüyor, gel. Yalan mı söyleyeceğim, gel. Tamam şimdi biraz öne git.
Oğlum nasıl öne gideyim? Daha hiç gelmedim ki. Çok var mı oraya?
Bir tık var sadece. Çok az var. Devam et. Tamam. Evet devam devam devam. Gel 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 gel. Korkma Gizem, korkma Gizem. Daha mesafemiz var. Bir dakika. Gel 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 gel. Gel yer var gel. Gel gel var yer var. Gel bir tık daha, bir tık daha, bir tık daha. Bir tık daha gel ve öne biraz kay.
Girersin.
Evet bak nasıl park ettirdim ama işte Zehra ile her şey dedik. Ha. Ne oldu Berat?
Hayır ya.
Bu Berat var ya benim başımın belası. Pencereme her gün geliyor. Zehra ile her şey, Zehra ile her şey.
Evet, kim geldi? Özürlü geldi.
Ha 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 çok komik. Nerede aşkın gözü kör acaba uyan artık bitti mi rüya?
O da çekil.
Dönem. Evet arkadaşlar eve geldik. Şu güzelliğimiz, şu şıklığımız, bak elbisenin şu detayı şu şekilde. Bu şıklığımız şimdi kaybolacak hazırsanız. Arkadaşlar kül kedisine tabii ki de döndük. Yani şu halime bakar mısınız? Sana ne oldu Zehra? Ne oldu, daha demin ışıldıyordun değil mi yani? Şimdi sesim yine gitti. Bilmiyorum, bu ara sürekli sesim gidiyor ya. Ben böyle dediğimde herkes diyor ki nazar, kız bizim neremize nazar değecek? Delirdiniz ha. Neyse arkadaşlar, şimdi mutfağımızın üstünü güzelce sizinle beraber temizleyeceğiz. Çünkü biz gittikten sonra Anlatmak istemiyorum. Neyse, sakin oluyorum. Sizinle beraber tezgahı toplamaya geçelim. Size bu seslendirmeyi yaparken şu an iki makine elbise yıkadım. Gerçekten yani işim hiçbir şekilde bitmiyor. Zaten biz e, nişana gittiğimizde yemek yedik, hemen sofrayı kaldırıp koydum. Kaynamada çayı koymuştum. Sonra daha sonra çocuklar tekrardan açıkmış İsa ile Aziz. Onlar tekrardan kendilerine pilav ve yeşil taze fasulye koymuşlar falan. Mutfağın üstü tabii ki de haliyle dağıldı. Mutfağın üstünü de toparladık. Şimdi sizinle beraber tiramisu yapacağım. Şimdi benim görümcemin oğlu Emre benim tatlılarımı çok seviyor ve onun bugün kolu kırıldı. Biz de yarın onu ziyarete gideceğiz ve ben gitmeden hani elim boş gitmek istemiyorum ve onun sevdiği bir şey yapmak istedim. O yüzden yalancı tiramisu yapacağım sizinle beraber. Çok basit yöntemle bir paket sütümü boşaltıyorum ve iki tane yumurta kıracağım bunun içerisine. Bildiğimiz muhallebi yapacağız aslında. Sakın yumurta kokuyor mu, yumurta kokusu gelir mi falan diye kesinlikle düşünmeyin. Kesinlikle yumurta kokusu falan gelmiyor. Bir bardak şeker koyacağım içerisine. Hani böyle bir, bir parmak eksik. Çünkü daha sonra içerisine krem şanti koyacağımız için fazla yani böyle şeker bizi baymasın. Burada da yarım bardak nişasta koyacağım. Çünkü nişasta koyduğumuz zaman, sadece un koymadığımızda, nişasta koyduğumuzda en azından muhallebimiz yumuşak bir kıvamda, pamuksu bir kıvamda oluyor. O yüzden ben nişastayı çok kullanırım. Mısır nişastası özellikle daha güzel oluyor. Burada gördüğünüz gibi yarım bardak koyuyorum ve daha sonra unumu almaya gidiyorum. Gel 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 Zehra, Zehra gel şu marifetli ellerinle tatlını yap kızım. Burada fazla doldurmuşum ya. Ya şu beceriksizliğim bazen var ya beni deli ediyor. Çok sakarım bu arada ben. Burada da gördüğünüz gibi yine yarım bardak koyuyorum. Ve bunu ocağa alıyoruz. Ocağa aldım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ilk önce güzelce bir çırptım. Ondan sonra tezgahın üstüne koydum, ocağın üstüne koydum. Kesinlikle tamamen homojen bir kıvama getirmeden kesinlikle ocağın altını açmayın. Çünkü un ve nişasta hemen pütürleşebiliyor. O yüzden ben asla ocağın altını tamamen homojen bir kıvama getirmeden açmıyorum. Bu şekilde gördüğünüz gibi hızlı hızlı karıştırıyorum. Kendime aslında bu kadar hızlı hızlı karıştırıp yormama gerek yoktu ama ben çalışmayı seviyorum. Burada gördüğünüz gibi karıştır. Şimdi muhallebimiz pişerken arada sırada tabii ki de onu da karıştırıyorum. Çikolata sosumuzu yapacağız. Ben bu çikolata paket soslarına bayılıyorum. Aslında krema döksem daha güzel olurdu. Ama ben iki paket çikolatadan yapacağım. Bol bol çikolatalı bir tiramisu olsun istiyorum. Dediğim gibi bu bir yalancı tiramisu. O yüzden çikolata sosuyla yapıyoruz. Hani böyle kahve, kakao falan onunla yapmıyoruz. Böyle iki paket ben gördüğünüz gibi çikolata sosumu döküyorum. Daha sonradan da sütümü dökeceğim üzerine.
Bol çikolatalı olsun diye. Gördüğünüz gibi. Ya bu gördüğünüz gibi lafını da ne kadar çok kullanıyorum ya. Bazen kendime çok kızıyorum. Hani bu cümleyi bir daha kullanmayacağım, bir daha yapmayacağım falan derken yine aynı cümleleri yine kuruyorum. Daha sonra sütümü artık dökeyim ya. Kız döksene sütü. Heh. Heh. Karıştıra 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 sütümüzü döküyoruz. Her zaman sütle toz bir şeyi karıştırırken her zaman bu şekilde karıştırarak yapmamız gerekiyor. Hani pütürleşme olmasın diye. Bu arada kendime kahve yapmışım. Hem seslendiriyorum hem içiyorum. O haş. Ondan sonra tekrar sütümü döküyorum. Çünkü iki paket koymuşum. Yani aç gözlülüğümün kurbanı oldum resmen. Ve artık muhallebi hazır kıvama geldi. Bakın pamuksu yapısını görüyor musunuz? İşte bu şekilde olması gerekiyor. Ya şu dokuya bayılıyorum. Gerçekten bayılıyorum. Şimdi ne yapacağız sizinle beraber biliyor musunuz? Burada muhallebim hazır. Hemen krem şantimin içerisinden normalde içerisinde iki paket oluyor. Ben sadece bir paketini içerisine koyacağım ve yine döktük. Sıkıntı yok. Gördüğünüz gibi yine gördüğünüz gibi söyledim ama olsun olsun siz beni muhafaza edin. Heh, şimdi bu krem şantiyi muhallebiyle iyice homojen bir kıvama getireceğiz. İyice çırpmamız gerekiyor. Heh, bu şekilde. Karıştır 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 karıştır. Dur kahvemi için bu, bunu karıştırması bitmez. Ondan sonra karıştırıyoruz karıştırıyoruz karıştırıyoruz. Aklımda o kadar çok şey dönüyor ki bu evi nasıl temizleyeceğim? Şimdi acaba temizlesem mi? Yarına mı kalsa? Nasıl yapsam diye düşünüyorum. Burada geldim. Aldım tepsimi, gördüğünüz gibi borcamımı aldım. Ve şimdi kedi dillerimi üç parçaya böleceğim. Şimdi içerisinden yaklaşık kaç tane çıktığını saymadım ama yaklaşık yirmi tane galiba çıkıyor ya da yirmi dört tane olacak. Böyle paketlerinden çıkartıp bunları üçer parçaya böleceğim.
Üçer parçaya böldüm ve üzerine gördüğünüz gibi muhallebi.
Muhallebimi güzelce bir şekilde döküyorum. Sıcak bir şekilde dökebilirsiniz. Zaten ben, e, gördüğünüz gibi e, kedi dillerini hiçbir şekilde hani ıslatmadım, kahveye batırmadım, öyle bir şey yapmadığım için şimdi beraber bunları borcamın içinde karıştırıp düz bir şekilde koyacağız. Hafif kıtır bir tat gelmesi için. Zaten bunun sıcaklığı e, nasıl söyleyeyim size, kedi dilini hafif yumuşatacak ama hafif de sert kalacak. Yani ben bu şekilde aşırı aşırı seviyorum. Bakın bu şekilde karıştırıyoruz. Zaten kedi dilleri çabuk yumuşayan bir şey.
Düğüne gittik. Eve geldik. Mutfağımızın üstünü güzelce temizledik. Gittim hemen yeğenime de güzel bir tatlı yaptım. E o zaman ne oldu? Hak edilmiş bir kahve. Gerçekten bunu bugün hak ettim. Bunu bugün hak ettim. O yüzden neyse diyoruz ve kahvemizi yapıyoruz. Mehmet Efendi kahvemizi iki kaşık olarak atıyoruz. Ben kahveyi az koymayı sevmiyorum. Şimdi ben bu kahveyi içtikten sonra dibini böyle parmaklayıp parmaklayıp yemekten bayılıyorum ya. Gerçekten bu şekilde çok seviyorum parmaklayarak yemekten. <laughs> Biliyorum çok saçma gelebilir size. İnsanlar kahvenin dibine alır, yüzüne sürer, maske yapar. Ben geliyorum tekrardan yiyorum dibini. Çok seviyorum çünkü. Burada güzelce <laughs> karıştırıyorum. Ve aa neyi unuttum. Hemen çikolatamı alıyorum. Ya bakın bundan birazcık koyuyorsunuz. Kahvenizin hem aromasını bir tık koyultuyor ve tadını da mükemmel yapıyor. Arkadaşlar kahvemi yaptım. Çay yapacaktım. Şimdi size bir şey göstereceğim. Çay da üstünde. Kahvemi içtikten sonra tabii ki de çayımı içeceğim. Siz de lütfen kahvelerinizi alıyorsunuz. Hemen ekran başına geçiyorsunuz ve hemen beğeni, yorum yapıyorsunuz. Happy'den de bana puan vermeyi unutmayın. Ben burada kapatıyorum. Ee, elimden geldiğince dolu dolu çekmeye çalıştım. Erzurum'la Mardin, e, kız Erzurumluydu bizim taraf. E, erkek tarafı da Mardinliydi. Güzel bir nişan çekmeye çalıştım size. İnşallah beğenmişsinizdir. Ne olur yorum yapmayı, beğeni yapmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. İyi ki varsınız. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.